Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürüm kaldırmayı öğretiyorum. Benim hesap sürüm şu an öğretiyorum. Şimdi arkadaşlar girdiğiniz zaman bu hesap bir sürümden giriş yapıldı, artık eski sürümden giriş yapılamaz diyor. Şimdi direkt PUBG'yi kapatın ama silmeyin. Şimdi burada MT Manager var. Ona basıyorsunuz. Arkadaşlar daha sonra Android'i arıyorsunuz. Android. Ve arkadaşlar Android'e bastık. Data. Şimdi burada Comtenset IG'yi arıyoruz. PUBG Mobile'in sürümünü kaldırması için. Şimdi bulmaya çalışıyoruz. Hayli arıyoruz arkadaşlar. Comtenset IG PUBG Mobile'ın fotoğrafı resmi var. İşte ona basıyoruz. Bulayım. Hem buldum. Daha sonra Files, U4 Game, Showdim Track Games. Tekrar Showdim, Save It. Şimdi arkadaşlar en detaylı yere geldik. Şimdi orada leak data yazıyor. Onu siliyoruz arkadaşlar. En aşağı iniyoruz arkadaşlar. SRC versiyon yazıyor arkadaşlar. SRC versiyon ini 118 MB. Ona basıyorsunuz. Bir dakika. Heh. Şimdi SRC versiyon ini 118 MB, ona bastık arkadaşlar. Şimdi 130 var. Orada 5 rakam var. Onları siliyoruz arkadaşlar. Ve buna oraya 5 tane 9 yazıyoruz arkadaşlar. 4 5. Şimdi sağ üst köşede 3 nokta var. Daha oraya basıyorsunuz. Bunu kaydediyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ve sonra Wi-Fi'nizi ya da internetinizi kapatıyorsunuz. PUBG Mobile'a giriş yapıyorsunuz. Şimdi önümüze ne çıkarsa tamama basacağız. İptal falan hiçbir şeye basmayacağız. Tamama basıyoruz. Şu an girmesini bekliyorum. Heh. Bak şu an burada hata verdi. Biz tamama bastık. Tamama bastık. Tekrar tamam. Şimdi bir defa Facebook'a basıyorsunuz. Daha sonra internetinizi açıyorsunuz. Ve şimdi internetiniz geldiği gibi Facebook'a giriş yapıyorsunuz. Biraz böyle bekleyebiliriz. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sürüm kalktı. Şimdi oyundayız arkadaşlar. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların hep gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sürüm kaldı. Ve bunu hep yap.